Google. İspanyollar Google'a sarıldı dostlarım. Dün gece. İspanya, Türkiye maçı sırasında. Arda Güler neden oynamıyor yazdılar Google'a. Binlerce kişi yazdı. On binlerce kişi yazdı. Aynı soruyu sordu. Aynı aramayı yaptı. Arda Güler neden oynamıyor? İspanyol basını bugün sabah bu haberi yaptı. Google'da en çok aranan sorular arasına girdi dediler. Geceden beri aynı arama yapılıyor dediler. İspanyol taraftarlar merak ediyor dediler. Real Madrid'in yıldızı neden yok dediler. Çünkü İspanyollar Arda'yı görmek istiyordu dostlarım. Sevilla'daki La Cartuja Stadyumunda görmek istiyordu. İlk on birde görmek istiyordu. Sahada görmek istiyordu. Ama görmediler. Yedek kulübesinde gördüler. Ve merak ettiler. Ve Google'a yazdılar. Arda Güler neden oynamıyor? Bu videoda size bu inanılmaz hikayeyi anlatacağım dostlarım. İspanyollar neden bu kadar merak etti? Arda neden oynamadı? Ve bu Google araması ne anlama geliyor? Hadi anlatayım. Önce size maç öncesini anlatayım dostlarım. on on sekiz Kasım iki bin yirmi beş Salı günü Sevilla, La Cartuja Stadyumu, İspanya, Türkiye. iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemeleri E grubu son maç. Türkiye playoff biletini garantilemişti. İspanya zaten grup lideri. Maç prestij maçıydı ama önemli bir maçtı. İspanyol basını maç öncesi Türkiye'yi mercek altına aldı dostlarım. Mundo Deportivo gazetesi analiz yaptı, A S gazetesi yorum yaptı, Marca gazetesi takım inceledi. Ve hepsi bir şeyi söyledi. Türkiye'nin en büyük umudu Arda Güler dediler. Mundo Deportivo'nun yazısını okuyayım size dostlarım. Çok önemli. Türkiye'nin bu maçtaki en büyük umudu ülke futboluna yeni bir dinamizm getiren yükselen yıldız Arda Güler yazdılar. En büyük umut dediler. Yükselen yıldız dediler. Yeni dinamizm dediler. Arda Güler dediler. A S gazetesi yazdı. Türk orta sahasının kilit ismi Hakan Çalhanoğlu sakatlandığı için oynamayacak dedi. Peki ya Güler diye sordu. Real Madridli oyuncu dedi. Montella onu kulübede başlatmayı düşünüyor dedi. Bunun net cevabını ilk on birler açıklandığında göreceğiz dedi. İspanyol basını Arda'yı konuşuyor dostlarım. Maç öncesi Arda'dan bahsediyor. En büyük umut diyor. Kilit oyuncu diyor. Real Madridli yıldız diyor. İspanyol taraftarlar da bunu okuyor. Arda'yı merak ediyor, görmek istiyor, maça geliyor. Maç günü geldi dostlarım. on sekiz Kasım akşamı saat yirmi iki kırk beş. İlk on birler açıklandı. Türkiye'nin ilk on biri açıklandı. Altay Bayındır kalede, Zeki Çelik sağ bek, Samet Akaydın stoper, Merih Demiral stoper, Çağlar Söyüncü sol stoper, Ferdi Kadıoğlu sol kanat, Orkun Kökçü orta saha, Salih Özcan orta saha, Barış Alper Yılmaz sağ kanat, İrfan Can Kahveci on numara, Deniz Gül forvet, Arda Güler yok dostlarım.
İlk on birde yok. Yedek kulübesinde. Kenan Yıldız da yok. O da yedek. Oğuz Aydın da yok. O da yedek. üç yıldız yedekte. İspanyol taraftarlar şaşırdı dostlarım. Stadyumda şaşırdı. Televizyonda şaşırdı. Arda nerede dediler. Real Madrid'in yıldızı nerede dediler. Maç öncesi en büyük umut dediler. Nerede dediler. Ve telefonlarına sarıldılar dostlarım. Google'ını açtılar. Arda Güler neden oynamıyor yazdılar. Arda Güler sakat mı yazdılar. Arda Güler cezalı mı yazdılar. Neden yok yazdılar. Binlerce kişi yazdı. On binlerce kişi yazdı. İspanyol basını bugün sabah bunu açıkladı dostlarım. Yeni İzmir gazetesi yazdı. Real Madrid forması giyen Arda Güler'i yedek kulübesinde gören İspanyol taraftarlar genç yıldızın neden oynamadığını öğrenmek için Google'da arama yapmaya başladı yazdı. İspanyol basını ülkede Arda Güler neden oynamadığı aramasının maç gecesi en çok yapılan sorgular arasına girdiğini yazdı dediler. Haberler nokta com yazdı. Google'da yapılan aramalar üzerinden hazırlanan haberlerde Arda Güler İspanya maçında neden oynamadı sorusunun geceden beri en çok aranan başlıklar arasında yer aldığını yazdı dediler. Geceden beri dediler dostlarım, sadece maç sırasında değil. Geceden beri sürekli arama yapılıyor, sürekli merak ediliyor. Bu inanılmaz dostlarım, çünkü Arda oynamıyor ama en çok konuşulan oyuncu. Sahada yok ama en çok aranan isim. İlk on birde değil ama en çok merak edilen futbolcu. Real Madrid etkisi, popülarite, yıldız, karizma. Şimdi size Arda neden oynamadığını anlatayım dostlarım. Çünkü bu çok önemli. Stratejik bir karardı. Montella stratejik karar aldı. Sarı kart sınırı vardı. Arda sarı kart sınırında. Kenan sarı kart sınırında. Oğuz sarı kart sınırında. Bir kart daha görürlerse playoff maçını kaçıracaklar. Montella risk almadı dostlarım. Playoff düşündü. Mart ayında playoff maçları var. Çok önemli maçlar. Dünya Kupası için kritik maçlar. Orada Arda lazım. Orada Kenan lazım. Orada Oğuz lazım. İspanya maçında risk edilmedi. Fotomek yazdı. Vincenzo Montella sarı kart ceza sınırında bulunan üç oyuncuya ilk on birde şans vermedi dedi. Arda Güler, Kenan, Yıldız ve Oğuz Aydın yedekler arasında yer aldı dedi. Van Haber yazdı. Arda Güler on sekiz Kasım iki bin yirmi beş Salı günü oynanan İspanya Türkiye maçı kadrosunda sarı kart cezalısı olduğu için yer almadı dedi. Resmi açıklamalara göre sakatlık söz konusu değil, tamamen kart cezası nedeniyle kadro dışı kaldı dedi. Haberler nokta com yazdı. Vincenzo Montella'nın kararının nedeni oldukça net dedi. Arda Güler'in sarı kart ceza sınırında olması dedi. Teknik adam playoff turu öncesinde risk almak istemedi dedi. Arda'nın yanı sıra yine sınırda bulunan Kenan Yıldız, Oğuz Aydın ve kaleci Uğurcan Çakır'a da görev vermedi dedi. Çok net dostlarım, sakatlık yok, ceza yok, sadece koruma var, stratejik koruma, playoff için koruma, Mart ayı için koruma, Dünya Kupası için koruma. Montella akıllı oynadı, uzun vadeyi düşündü, İspanya maçı prestij maçı. Ama playoff hayati maç. Öncelik playoff.
Ama İspanyol taraftarlar bunu bilmiyor dostlarım. Onlar sadece Arda'yı görmek istiyor. Real Madrid'in yıldızını görmek istiyor. Maç öncesi en büyük umut denilen oyuncuyu görmek istiyor. Görmeyince merak ediyor. Google'a yazıyor. Neden yok diye soruyor. Maç başladı dostlarım. Türkiye İspanya'ya karşı iyi oynadı. İlk yarı bir bir bitti. Olmo İspanya'ya golü attı. Deniz Gül Türkiye'ye golü attı. İyi maç. Dengeli maç. Zevkli maç ikinci yarı devam etti. yetmiş altıncı dakikada Oyarzabal İspanya'yı iki bir öne geçirdi. Türkiye zor durumda. Gol lazım. Beraberlik lazım. Ve Montella harekete geçti. seksen birinci dakikada Arda Güler oyuna girdi dostlarım. Sonunda oyuna girdi. İspanyol taraftarlar ayağa kalktı, alkışladı. Sonunda dediler. Real Madrid'in yıldızı dediler. Arda oyuna girdi. dokuz dakika oynadı. Sakatlık var yedi dakika. Toplam on altı dakika sahada kaldı. Ve seksen beşinci dakikada Türkiye golü buldu. Salih Özcan attı. iki ikinci beraberlik. Harika gol, harika sonuç. Maç iki iki bitti dostlarım. Türkiye iyi sonuç aldı. Playoff biletini garantiledi. Montella'nın stratejisi işe yaradı. Arda korundu, Kenan korundu. Playoff için hazırlar. Ama maçtan sonra sosyal medya patladı dostlarım. İspanyol taraftarlar yorumlar yazdı. Haberler nokta com aktardı. Genç yıldızı sahada görmek isteyen taraftarlar sosyal medya platformlarında keşke oynasaydı, onu izlemeyi çok istiyorduk şeklinde yorumlar yaptı, yazdılar. Keşke oynasaydı dediler dostlarım. Onu izlemeyi çok istiyorduk dediler. İspanyol taraftarlar Arda'yı özledi. Görmek istedi. doksan dakika izlemek istedi. Ama on altı dakika gördü ve üzüldü ve keşke dedi. Bu inanılmaz bir şey dostlarım. Çünkü İspanya Türkiye'nin rakibi. Ama Arda'yı seviyorlar. Real Madrid'de oynuyor çünkü. Her hafta görüyorlar. Taraftarları seviyorlar. Basını yazıyor ve merak ediyorlar. Şimdi size Arda'nın Real Madrid'deki popülaritesini anlatayım dostlarım. Çünkü bu çok önemli. Arda Real Madrid'de çok sevilir. Taraftarlar çok sever. Basın çok yazar. Her maç konuşulur. Her performans değerlendirilir. Bu sezon on altı maçta oynadı Arda. üç gol attı, altı asist yaptı. Mbappe'ye altı asist yaptı. Çok iyi performans. Ekim ayının oyuncusu seçildi. Taraftarlar sevgilisi. Xabi Alonso güveniyor. Her maç oynuyor. İspanyollar Arda'yı tanıyor dostlarım. Her hafta görüyorlar. Santiago Bernabeu'da görüyorlar. Televizyonda izliyorlar. Gazetelerde okuyorlar. Ve seviyorlar. Yetenekli diyorlar. Çok özel diyorlar. Geleceğin yıldızı diyorlar. O yüzden milli maçta da görmek istiyorlar dostlarım. İspanya Türkiye maçında görmek istiyorlar. İlk on birde görmek istiyorlar. doksan dakika izlemek istiyorlar. Görmeyince şaşırıyorlar. Merak ediyorlar. Google'a yazıyorlar. Van Haber yazdı. Arda'nın Real Madrid'deki popülaritesi nedeniyle İspanyol basında gelişmeye geniş yer ayırdı dedi.
Manchester City'nin Arda için yüz milyon euroluk teklif hazırlığında olduğu iddia ediliyor dedi. yüz milyon euro dostlarım. Manchester City teklif ediyor. Guardiola istiyor. İspanyol basını yazıyor. Taraftarlar biliyor. O yüzden merak ediyorlar. O yüzden görmek istiyorlar. Çünkü Arda çok değerli, çok özel, çok yıldız. Haberler nokta com yazdı. Arda'nın Real Madrid'deki popülaritesi nedeniyle İspanyol basını da gelişmeye geniş yer ayırdı dedi. İspanyol basınından Yeni İzmir yazdı. İspanyol haberlerinde Montella'nın playoff öncesi kritik bir karar aldığı belirtildi dedi. Arda Güler ve Kenan Yıldız'ın sarı kart sınırında olması nedeniyle risk edilmediği ifade edildi dedi. Şimdi size playoff planını anlatayım dostlarım. Çünkü bu çok önemli. Türkiye grubu ikinci bitirdi. Playoff oynayacak. Mart ayında playoff maçları var. İki maç. Gidiş dönüş. Çok kritik maçlar. Kazanırsa Dünya Kupası, kaybederse ev Montella playoff düşünüyor dostlarım. O maçlar için plan yapıyor. Arda lazım o maçlarda. Kenan lazım o maçlarda. Oğuz lazım o maçlarda. İspanya maçında risk edilmedi sarı kart görmesinler diye. Playoff maçını kaçırmasınlar diye. Haberler nokta com yazdı. Türkiye grup etabını tamamladıktan sonra gözünü playoff turuna çevirdi dedi. Montella'nın rotasyon kararının tamamen stratejik bir tercih olduğu vurgulanıyor dedi. Türkiye'nin aldığı kritik bir puan sonrası gözler şimdi playoff turuna çevrildi dedi. Arda Güler'in o maçlarda ilk on birde olması bekleniyor dedi. İlk on birde olması bekleniyor dostlarım. Playoff maçlarında Arda ilk on birde başlayacak. doksan dakika oynayacak, takımın yıldızı olacak, fark yaratacak, gol atacak, asist yapacak, Türkiye'yi Dünya Kupası'na taşıyacak. İspanyol basını da bunu biliyor dostlarım.